Ah Ahmet ah. Dokuz defa aradım açmadı.
Canım yani işi gücü vardır adamın. Hem zaten kamyon gelirse haber verecekler lojmandan.
Ben zaten az önce Fatih abimle mesajlaştım. Geliyorlar hepsi, yoldalar. Hasan abi, Ahmet abi, Olcay. Abi.
Bak yoldalarmış işte, görüyor musun? Niye açmıyor telefonumu?
E tamam ben de onu diyorum yani demek ki geliyorlar, sıkıntı yok. <laughs> Ey Allah.
Heh, geldiler. Hoş geldiniz. Kahvaltı hazır.
Hoş geldiniz. Murat ne oldu sana?
Ee, sonra anlatırız. Evet. Ya bir sürü zahmet etmişsiniz.
Olur mu öyle şey? Buyurun lütfen.
Otur otur paşa otur dayı.
Aşk olsun Ahmet. Kaç kere aradım seni. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Kamyon neredeymiş? Kaçta geliyormuş?
Hadi sofraya geçin.
Evet evet, sofrada konuşuruz. Selim, Pelin. Hadi kahvaltıya gelin.
Ben ekmeği getireyim.
Evet, hadi bakalım.
Yardım edeyim hanım.
Sağ ol canım benim.
Otur kızım.
Şöyle koyayım Muratçığım. Murat ne oldu sana?
Yok bir şeyim yok, iyiyim. Önemli bir şey yok. Sataşmışlar dün.
Ee, oğlum, kızım ne yaptınız? Ha? İyi misiniz?
Bilgisayarım gelse daha iyi olacağım.
Ben de aynı şeyleri giymekten bıktım.
Ahmet, kamyon nerede, kaçta geliyormuş?
Kamyon. Yolda, yolda. Ya ha, bu arada bir şey soracağım. Bunlar peynirli mi, kıymalı mı?
Hepsinden var. Hangisini canınız çekerse.
Gel böyle otur abicim sen.
Sağ olasın.
Sen kamyonu aramadın, bana bir şey diyemiyorsun değil mi? Hadi şimdi ara bari de öğrenelim kaçta geliyormuş.
Yenge, sen eşyalarını merak ediyorsun ama bak ben sana bir şey hatırlatayım. Mevlana Hazretleri der ki, mal, mülk, para, pul bunların hepsi Allah'la kul arasında bir perde gibidir. Unutma.
Yani mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi, değil mi? O yüzden mal da yalan, mülk de yalan. Değil mi Ahmet?
Değil mi? Ya hatta Emel mala mülke hiç önem vermez. Hatırlıyor musun? Evlenmeden önce şey demiştin. İki koltuk bir döşek ikimize de yeter. Hatırladın mı?
Muratçım sen çok az yiyorsun. Hadi al biraz.
Yok yengem vallahi iyiyim sağ ol.
Allah Allah bu çocukta gerçekten bir şey var. Hadi söyle ne oldu kızım? Hı?
Yengem iyiyim. İlaç onun şeyi biraz.
Ağrı kesici verdik yenge.
Ya sen de at ağzına bir şey bak, yengen ısrar ediyor.
Ahmet, sen versene bana şu kamyonun numarasını, ben arayacağım. Ne zaman geliyorsa eve gidelim de yerleşelim bir an önce.
Ahmet abi senin eşyaların yanmadı mı abi?
Yandı. Ya, yandı mı?
Ya Emel, kamyonu ateşe vermişler. Sana bir türlü söyleyemedim.
Yok canım. <laughs> Öyle bir şey olmamıştır herhalde. Ha? Onca eşya. O kadar kıyafet.